Yani internetten de bulabilirsiniz. El Meydanı izleyebilirsiniz. Ee, Square gibi bir şeydi galiba İngilizcesi onun. O, o belgeseli ne yapabilirsiniz? İncele, izleyebilirsiniz. Orada gerçek mücadeleyi analiz edersiniz. Ee, böyle, böylece bir şey anlaşılıyor. Ee, mekanın politik olması demek illa potestasın potentia'yı ele geçirmesi anlamında kullanılan bir sözcük değildir. Yani büyük iktidarın küçük iktidar üzerinden mutlak bir denetim kurması anlamında değildir. Mekan hegemonik bir mücadele alanıdır. Mekan hegemonik bir mücadele alanıdır. Hegemonya nedir arkadaşlar? Hegemonya diye bir kavram duydunuz mu?
Evet, Gramsci'den.
Gramsci'den. Antonio Gramsci diye bir siyaset bilimci var, İtalyan. Efendim Mehmet.
E, Althusser'de de ideolojik baskı aygıtları olduğunu söylüyor.
Onda ideoloji kavramı,
Yani şey değil, direkt hegemonya kavramı yok ama e, baskı aygıtlarından şey yapıyor, dokunduruyor hegemonya kavramına. Yani direkt bir işleme olmuyor ama mesela aygıtları ikiye böldüğü zaman hegemonyayı da içe, şey tasvirlerde bulunuyor yani bildiğim kadarıyla.
E, Gramsci'de hegemonya nasıl anlatılıyor?
yani daha doğrusu rızanın nasıl üretildiğini, çoğunluğun azınlık tarafından nasıl yönetildiğini ve bunu gerçekleştirirken hangi aygıtlarla bu süreci işlettiğini bahsediyor ve sonuç olarak da işte organik aydın ve benzeri gibi işte din, eğitim, medya gibi unsurların hegemonyanın oluşmasındaki temel araçlar olarak olduğunu vurguluyor.
Güzel. Değerli arkadaşlar, eğer bir uygarlık tarihi kitabı okursanız ilk hegemonyanın çobanlarla yerleşik yaşama geçenler arasındaki savaş sonrasında kurulduğunu görürsünüz. Milattan önce on binde yerleşik yaşama geçtik. İnsanların büyük çoğunluğu öyle yerleşik yaşama geçti. Bunu daha önce anlatmıştım, ayrıntılarına girmeyeceğim. Artık okursunuz. Ama şunu anlatmamıştım. Ee, İnsanların bir kısmı yerleşik yaşama geçtikten sonra bir kısmı da yersiz yurtsuz olmayı tercih etti. Yani göçebe olmayı tercih etti. Çoban topluluklar. Çoban topluluklar koyunları, keçileri, diğer hayvanları otlattıkları için, tek bir işle uğraştıkları için, mücadele ettikleri için bedenleri daha aktifti. Dolayısıyla bunların dayanışma duyguları da çok güçlüydü. Dayanışma duyguları. İbn Haldun'un dediği gibi asabiyaları çok güçlüydü. Asabiyaları. İbn Haldun diye bir adamı duydunuz mu? Ya bana göre sosyolojinin kurucusudur. Şimdi asabiyaları çok güçlü. Şeye geldiğimizde, yerleşik yaşama geçtiğimizde, yerleşik yaşam içerisindeki insanların burayı terk etme ihtimalleri yok. Çünkü ürünleri orada yetiştiriyorlar, hayvanları orada. Ee, dışarıdan çoban topluluklarla karşılaştığında ilişki iki biçim alabilir. İki biçim. Ya bunlarla ticaret yaparlar Ya da savaş yaparlar. İkisi de olmuştur. Takas ilişkileri. Ama çoban topluluklar savaşçı ilişkileri tercih ettiğinde ya da iş savaşçı ilişkilere dönüştüğünde çobanlar yerleşikleri ele geçirmiştir. Yerleşikleri ele geçirdiğinde diğerlerini çalıştırmıştır. Diğerleri üzerinde egemenlik kurmuştur. Bakın hegemonya demiyorum. Diğerleri üzerinde egemenlik kurmuştur. Egemenlik hegemonya değildir. Egemenlik mutlak tahakküme yakındır, baskıdır. Birisini zorla çalıştırmayı içerir egemenlik. Egemenlik kurmak.
Hegemonya ise daha farklı, rızaya dayalı.
Evet, evet. Ama bir noktadan sonra baskı aygıtının yetmediğini görüyorlar. Bunun için ne yapmaları lazım? İşte rızayı çalıştırıyorlar. Ve ilk yararlandıkları sınıflardan birisi de din adamları oluyor. Din adamları rızayı çalıştıran, rızayı sağlayan en önemli kanallardan birisi oluyor. Daha önce avcılık toplayıcılık döneminde sihirciler vardı. Şamanlar vardır. Eski Türk topluluklarında da mesela şamanlar vardır. Şaman. Şamanları biliyorsunuz. Kızılderililerde de vardır. Fakat şamanlarla e, şeyler arasında, din adamları arasında şöyle farklılıklar vardır. Şamanlar sihirciler olarak görev yapıyor ve toplum içerisindeki ilişkileri sadece anlatıyor, izah ediyor, yorumluyor. Yani kendi düşüncelerini topluma e, topluma empoze etmiyor. Var olan ilişkileri sadece açıklıyor. Burayı anladınız mı? Açıklıyor şamanlar. Sihirciler. Ama şeye geldiğimizde, din adamlarına geldiğimizde artık din kurumsallaşıyor ve din adamları e, insanları çalıştırabilmek için ideoloji üretiyor. İdeoloji dediğimiz şey budur. Fikir sistemidir. İnsanları ne yapıyorsunuz? Bir şeye ikna etmeye çalışıyorsunuz. Ee, müziği kullanıyorsunuz. Bu arada. E, müziğin kökeni biliyorsunuz mağara dönemindeki insanların avladıkları hayvanlar etrafında ritüeller yapmasına kadar geri gidiyor. E, müziği kullanıyorsunuz, dansı kullanıyorsunuz. Dolayısıyla bir tarafta eğlence, öbür tarafta öbür tarafta e, hikayelerin insanları etki altına alması, diyelim daha yumuşak sözcük kullanalım. Ne yapıyor? Rızayı inşa ediyor. Rızayı inşa ediyor.
Hocam özür dilerim. Mekan olarak mesela buna örnek verilebilecek en iyi şey Zigurat tapınaklarıdır. Mesela Sümerler'deki o sınıfsal farklılaşmayı, rahip sınıfının, ruhban sınıfının nasıl toplumda bir egemenlik biçimi oluşturduğunu ve bunu mesela kendilerini nasıl ayrıcalıklı bir sınıf haline getirip bunu din aracılığıyla nasıl gerçekleştirdiğine iyi bir örnektir.
Tabii.
Vatikan'da değil mi o?
Evet.
Ee, şimdi e, <clears throat> biz bunu hangi bağlamda söylemiştik ama ben unuttum. Yani bir bağlam vardı.
Dinin kurumsallaşmasını.
Hegemonya yaratıyor.
Ondan önce hegemonyayı örnek veriyordum. Gördüğünüz gibi e, şeyde altyapısal iktidarda hegemonya daha baskındır. Ve hegemonyanın sağlandığı, sağlandığı mekanlarda çok kıvrımlıdır. Labirent varidir. Biraz pelteksidir. Anladın mı? Pelteksidir. Biraz böyle süngerimsi bir dokuya sahiptir. Süngerimsi bir dokunun özelliği nedir? Yakaladığınızı zannedersiniz ama tam yakalayamazsınız. Ama bir şey katı olursa onu kırarsınız. Kırdığınızda iş biter. İşte böyledir. Büyük meydanlık alanların önemi, mekanın önemi, polit- mekanın politik olması. Bir de aynı zamanda geçen ders muhtemelen e, bizim hmm, öğrencilerden birisi söyledi ama kimin söylediğini hatırlamıyorum. E, siz bir mekana bakarak o toplum yapısı hakkında aşağı yukarı bir laf edersiniz. Örneğin siz yüzme havuzlarına gidiyorsanız, kadın ve erkekler birbirinden ayrılıyorsa, hepsi ayrılıyorsa bu toplum yapısı hakkında bir şeyler söylersiniz. Söylemeyecek var mıdır? Kadın ve erkek yüzme havuzları birbirinden ayrıysa bu toplum yapısı hakkında, bu siyaset dokusu hakkında fikir üretirsiniz. E, yüzme havuzları e, ayrılmamışsa, e, kadın ve erkekler arasında ayrım yoksa o zaman kadın ve erkek eşitsizliğinin e, biraz daha az olduğu bir toplum yapısında ne yapabiliyorsunuz? Söz edebiliyorsunuz. Otobüslerdeki ilişkiler. Otobüs bir kamusal mekandır aynı zamanda. Ya da işte diğer toplum araçları. Kadınlar nerede oturuyor? Erkekler nerede oturuyor? Oradaki manzarayı gözlemleyerek bile o toplumun politik dokusu, ideolojik yapısı hakkında az çok laf edebilirsiniz. O zaman şey nasıl oluyor? Mücadele nerede oluyor? Mücadele yine buralarda oluyor. Yani eğer bu politik yapıyı değiştirmek istiyorsanız mekan üzerinde mücadelenin içerisine girmeniz gerekiyor.
O yüzden kadınlara ayrı otobüs gibi öneriler, şeyler geliyor. Toplumsal dokuyu değiştirmeye falan.
Evet. Bu potestas'ın şeyi, potentia ne yapıyor? Potentia da şunu yapıyor. Ben beş yıl önce sahilde uzanmış güneşi seyretmemekteydim. Çünkü üzerimde şezlong vardı. Şimdi cümleyi düzeltmek için böyle yaptım. Ee, evet, gerçekten sahildeydim. Sonra yanımda beş metre belki dört metre ötede bir konuşmaya tanık oldum. Yüksek sesle konuşuyorlardı. Bir kızla bir e, kadınla diyelim, yanlış oluyor. Bir kadınla annesi konuşma sergiliyor. Konuşmanın içeriği şöyleydi. Ama anne, ama anne ben giyeceğim diyor, giyeceğim. Kızım sen Afyon'da yaşıyorsun, giyemezsin diyor. Ama anne diyor, herkes aynı şeyleri giyiyor. Benim bir fark yaratmam lazım diyor. Ben diyor bunlara diyor bir şey göstermem gerekiyor. Burada da giyilebilir diyor.
Kızım diyor mini etek giyemezsin, çok mini giyiyorsun diyor. Dediğimi anladınız mı? Böyle bir konuşma. Soru şu. Size şimdi şu anda soru soracağım. Hayatın her alanı teoriktir arkadaşlar. Sadece kulaklarınızı yani kulaklarınızı çalıştırın ve gözlerinizde görün. Benim beş yıl önce edindiğim tecrübe. Şimdi başka bir insan olsa bunu sıradan bir sohbet olarak görebilir. Ama benim için sıradan bir sohbet değil. İçeriği çok fazla derinlikli. Şimdi soru şu. Bir mekan var, Afyon gibi bir yer. Şimdi bu sohbetin içerisinden mekanın politik olması ve bu kızın davranışıyla ilgili, bu kadının davranışıyla ilgili neler söyleyebilirsiniz arkadaşlar?
Mekan muhafazakar diyebiliriz.
Sizi tanıyabilir miyim? Ben sizi tanımıyorum.
Ben Berkay Gümüş.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Nasıl yani?
Derse daha önce geldiniz mi?
Ben iki tabii ya. İki haftadır geliyorum yani.
Geldiniz. Tamam, anladım. Bu Berkay efendim.
Ee, mekanın işte o bahsedilen Afyon şehrinin muhafazakar olduğunu, e, kızın aslında bu görüşe karşı bir ayrılıkçı tutum sergilediğini söyleyebiliriz. Annesinin de onu desteklemediğini ve mekana karşı, mekanın yapısına karşı çıkmaması gerektiğini söyleyebiliriz.
Güzel. Yani bunu <clears throat> e, yani burada tam şeye girmedik. E, merkeze girmedik. Biraz daha afallatmanız gerekiyor bize. Tam afallamadık. Afallamamız gerekiyor ki bilimselliğin en uç noktasına gidelim. Ama yani kenarlardayız yine. Efendim Gülnara, sen bir şey mi söyleyeceksin?
Yok, ben bir şey demeyeceğim ama e, isterseniz şu şekilde yorumlayabilirim. Yani e, orada bir belirli bir şeyi yaratmak, yani orada zaten herkes mini giyiyor ama bu daha mini giyecek gibi ben öyle bir şey anladım.
Mini giymiyor, mini giyen yok.
Yok muydu? Ben öyle anladım.
Yok.
Sizin konuşmanızdan öyle şey çıktı.
Evet. E, o zaman ben yanlış izah etmişim kendime.
Ben yabancı olarak yanlış <laughs> anlamış olabilirim.
Tamam. Başka? Alperen?
Hocam şöyle bir şey olabilir. Ee, şimdi yani büyük şehirde yani algı olarak şöyle algı var galiba belki de kadında. Ee, büyük şehirde çok göze batmıyor. Hani ne giymen çok önemli değil ama şehir küçüldükçe e, insanların bakışı sana yönelir diyor. Ee, o daha çok hani o kendine dikkat etmen gerekir diyor. Bilmiyorum, belki böyle bir bakış açısıyla yaklaşıyor.
Güzel. Sosyolojik bir yorum. Annesinin endişesi nereden kaynaklanıyor?
Odağın e, yani yani bir ortamdaki kişi e, o çevreye göre, yani çevre daraldıkça odak o kişiye yöneliyor.
Güzel. Güzel bir yorum. Bunu biraz daha derinleştiririz biraz sonra belki.
Hocam geleneksel ilişkilerin merkezi işgal ettiği ortaya çıkar. Hani din kurumunun mesela etkisi keza aynı şekilde. Bir diğerse mesela e, modernizmin tam olarak o yapı içerisinde oluşmadığını, hani tam anlamıyla bir aydınlanmanın gelişmediğini, bireyci yani daha doğrusu bireysel eylemlerin hani e, alınıp uygulanmadığını gösteren bir tablodur, bir diyalogtur aslında. Hani tam olarak orada bir bireycilik, yani ferdi bir karar alma ve bunu pratiğe geçirme durumunun olmadığını gösterir.
Hı hı. Güzel. Başka fikri olan?
Benim de şöyle bir fikrim var.
Kumsal.
Ee, aslında konuşmadan e, dikkat, dikkatimi çeken şeylerden birisi e, kadına e, kadının kendi fikrini değil de toplumun ne diyeceğini düşündüğü için kızına karşı çıkması.
Toplumun sesini onu anlatıyor.
Evet, yani bir dışarıdan bir baskı var. Aslında kadın biraz daha belki ılımlı davranabilir kızına ama tamamen evet, kadın baskı altında, yani başka bir birileri tarafından bu laf söyletiliyor ona bence, toplum veya yaşadığı çevre tarafından.
Kadı, konuşan kadın mı, toplum mu? İşte daha önceki derslerde demiştim ki, demiştik ki toplum <clears throat> toplum bir imajinasyondur, imgelemedir. Hayallerimizde yaratılan bir imgedir. Yani toplumu biz hikayelerle yaratırız. Hatırlıyor musunuz? Toplumu yarattığımız, hikayelerle yarattığımız anda toplumun hikayeleri bir süre sonra bireyin hikayelerini belirlemeye başlar. Dolayısıyla konuşan biz değiliz. Konuşan toplumun sesi. Biz kendimizin özgürce bir konuşma sergilediğini düşünürüz. Acaba yeterince özgür müyüz? Anlatabildim mi? Burada önemli e, sosyolojik yorumlardan birisi de bu keza. Güzel açıklamalar yaptınız. Ama daha da gitmeliyiz. Bitmiyor daha. Daha başka şeyler de söylenebilir. Soruyu şöyle sorayım. Bu kadın, mini etek giymek isteyen kadın bu eylemi niye yapmak istemektedir?
Bireyleşme çabası var.
Efendim?
Birey olmak istiyor yani.
Kendini gerçekleştir.
Kendini gerçekleştirmek istiyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde mini etek giyen insanlar kendini mi gerçekleştirmek için bunu yapıyor sadece? Amerika Birleşik Devletleri'nde mini etek giymek ile Afyon'da mini etek giymek arasında ne fark vardır? Varsa varsa fark var mıdır?
Kültür ve toplum. Kültür farkı vardır.
Ee, biraz daha açıklar mısın Doğukan?
Şu şekilde söyleyebilirim.
Bu arada benim isim hafızam bayağı gelişmiş. Şaşırdım.
Ee, şöyle bir durum. Hocam eğer Afyon'daki sosyolojik yani toplumu E, Amerika'da bir yere yerleştirsek aynı şekilde, aynı şekilde yaşamaya devam edecektir. Kendi içinde.
Aha.
Şimdi e, Amerika'da, yani daha spesifik konuşalım mesela örneklerle. Mesela Los Angeles'ta mini etek giymek veya işte bikiniyle sokaklarda dolaşmak garip karşılanmazken, çünkü çoğu insanın yaptığı hareketler bunlar olduğu için bunlar garip karşılanmamaktadır. Ancak Afyon'da, oraya da spesifik gidelim. Mesela Çay ilçesinde Afyon'un. Ee, bunu yaparsanız çok farklı tepkiler alabilirsiniz toplumdan. Çünkü orada bunu yapan kimse yoktur.
Hatta şey yapalım, Afyon'un Çay ilçesinde genç bir kadının tek başına pazardan geçmesi mümkün.
Evet.
Ama mesele de buradadır.
Çayı o yüzden seçtim.
Mini etek giymek Amerika'da politik değilken burada politiktir. Tam da bunu anlatmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Bağlam, kültürel harita, mekan. Mekana göre yaptığınız eylemler politik hale gelebiliyor.
Hocam
Devam edebiliriz yine isterseniz. Buyurun.
sorulması gereken bir diğer soru da hangi toplumsal şartların bu sonucu doğurduğudur. Yani bu açıklanabilir mesela ama yani sadece teşhis koyulabilir. İşte daha gelenekselci, daha vesaire şu bu falan. Hani bu yeterli midir bir noktada? Yani açıklamak için hani tarihsel bir birikimi var mıdır? Nasıldır? Nasıl oluşmuştur? Neden böyledir? Yani bu fail kendisini yapı içerisinde nasıl ifade edebilir? Ya da Afyon'dan Antalya'ya gitmiş. Acaba orada Antalya'da bu kararı almasına neden olan etkiler nelerdir? Yani neden bu yapı, daha doğrusu mekanın değişikliği ne gibi bir e, etki uyandırmıştır?
Bu kadının hiçbir tarihi bilmeseniz bile onun fail olduğunu anlıyorsunuz. Bunu araştırabilirsiniz. Onun hikayesini öğrenebilirsiniz. Ama mesele şu, sosyal bilimlerde kullandığımız anlamıyla faildir o. Küçük i ile başlayan potentia, ikinci dönem medyanın sosyal teorisi dersini alırsanız anlatacağım. Belki de zorunlu olabilir, emin değilim. E, potentia orada faildir. Fail, fark yaratan insandır. Yaratıcı anlamda fark yaratan insana biz fail diyoruz. Yıkıcı anlamda fark yaratan insana ise fail demiyoruz. Burayı anladınız mı? Fail için eylemlilik gereklidir. Eylemlilik, eylemlilik ise şudur. Her gün yaptığınız bir şeyi yapmak eylemlilik değildir. Her gün yüzmek eylemlilik değildir. Eylemlilik fark yaratan harekettir. Yolda yürürken ayağınız kayıyorsa eylem yapmıyorsunuz. Aristo. Aristo'nun dediği gibi. Eylem değildir o. Tesadüfen düşmedir o.
Bu sizin bilincinizin bile dışında olan bir şeydir. Yüzme yaparken bilincinizin dışındasınız. Bisiklet sürerken bilincinizin dışındasınız. Ama bu kadın bilerek ve isteyerek ve nasıl bir sonuca yol açacağını hesaba katarak bir eylem gerçekleştirmek istiyor. Ve cinselliğin politikayla nasıl bir ilişki içerisinde olduğunu anlıyorsunuz. Normalde cinsellik politik olabilir mi? İşte oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde herkes şort ve mini, mini etek giydiği için orada bunun hiçbir politik şeyi yoktur, anlamı yoktur. Ama burada politiktir. Aynen Osmanlı ülkesinde Karagöz oyununun cinsel içerikli olmasının politik olması gibi. Kahvanelerde Karagöz eğer cinsel içerikli tarzda gerçekleştiriliyorsa, hatta onun cinsel organı bile gösteriliyorsa, bu artık cinsel olmaktan çıkıyor. Politik bir olayın konusu haline geliyor. Niye? Çünkü içinde bulunan politik yapı buna müsait değildir. Yani içinde bulunan politik yapı böyle bir norm dışı harekete, hareketi engelleyecek bir yapıdır. Eğer siz norm dışında hareket ediyorsanız bu durumda o politiktir. Burayı anlayabildiniz mi? Mekanın politik olması ve onun nasıl dönüş, dönüştürülebileceği. Gördüğünüz gibi mekandaki o ilişkilerin kendisi de ancak ne sayesinde dönüştürülebiliyor? İnsanların küçük küçük de olsa eylemleri vasıtasıyla dönüştürülebiliyor. Mekanın diyalektik, çelişkili doğasından kaynaklanan bir durumdur. Her şeyde bir çelişki vardır. Her şeyde bir gerilim vardır. Dolayısıyla mutlak olarak bir yere sabitleyemiyorsunuz. Buyurun.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? Yani o e, kız oradaki standartları kırmak istiyor. Aslında ben İstanbul'da da nasıl dolaşıyorsam diyor, e, Afyon'da da öyle dolaşabilmek isterim diyor. Aynı şekilde e, Afyon'daki ona hani odak olarak bakacak ya, odak olarak bakan adamlar e, bir nevi atıyorum ba- e, mahalle baskısı uygulayacak adam İstanbul'a geldiğinde o da bu sefer ses çıkaramıyor kimse. Aynı şeyleri görüyor. Yine e, daha çok mini etekli var belki. Bu sefer adam e, oradaki toplumun yapısından e, görerek bu sefer hiç bir şey ses çıkaramıyor. Yani o biraz da e, çevrenin daralması ve insanların aynılaşmasıyla oluşan bir şey gibi.
O aynılaşmayı kırmak için bilinçli bir eylemde bulunuyor. Herkesin aynı olduğu bir toplum tahakkümdür, totaliterdir. Esnaflar aynıysa aynı dili konuşur ve birbirini tekrar eder. Ve hangi dili tekrar ettiklerinin de farkında değildir. O yapı içerisinde erirler giderler. Onun içerisine farklı bir esnafı koyduğunuzda, uzun saçlı ve farklı konuşan bir esnafı koyduğunuzda, farklı giyinen şortla örneğin e, mekana gelen E, dükkanına gelen bir esnafı koyduğunuzda insanlar farkı görmeye ve düşünmeye başlar. Önce tepki gösterir, daha sonra bu olağanlaşmaya başlar. Mesele farkı görebilmektir, gösterebilmektir. Bir insan niçin mini etek giyer? Normalde bir kadın niçin mini etek giyer? E, şimdi ben e, onun psikolojisi üzerine çalışmış değilim. Ama belki de görünmek ister. Belki de bakışların üzerinde olmasını arzu eder. Belki de kendini gerçekleştirmek ister. Belki de bundan haz duyar. Ama buradaki mesele mini eteğin bir mekanda nasıl politik hale geldiği. Dediğimi anlayabiliyor musunuz? Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde değil bu. Afyon'da politik hale geliyor. Efendim Emre?
Hocam şey var, İstanbul'da L G B T T'lerin yürüyüşünde de mesela o, ba- o bayanlar ya da neyse artık o kişiler, o şahıslar eee, sokak ortasında çırılçıplak eylem yaptılar. Bu insanlar normalde günlük hayatta çırılçıplak sokak, sokak ortasında gezmek için, yani bu özgürlüğü bize verin diye böyle bir şey yapmaz. Onların orada o eylemi yapmasının tek sebebi politik yine. Yani sadece iktidara karşı bizi görün, bizim haklarımızı bilin. Yani iktidara karşı bir duruş, belki bir hakaret vesaire. Yani e, mini etek giyen bayan mini etek kendi mini etek giymek isteyebilir. Bundan dolayı hem bir duruşa karşı, yani iktidara karşı bir duruş sergilemek hem de kendini ifade etmek isteyebilir ama bu insanlar sadece ve sadece kendi e, ben buradayım, beni görün demek için politik bir anlamda çırılçıplak soyunup o şekilde yürüyüşler yapıyorlar.
Şeyde bu Apollon ve Dionysos arasındaki gerilimde Nietzsche'nin en fazla şikayet ettiği unsurlardan birisi e, Dionysos'un o doğa durumu, taşkınlık durumunu mutlaka mutlaka Apollon'la dengelenmesi gerektiği, sarılması gerektiği. E, dolayısıyla ona plastik bir biçim verilmesi gerektiği. Hatırlıyor musunuz? Gardener, yani bir bahçıvan olmak zorundayız. Yani ham maddeyi alıp onu işlemek ve bir miktar biçimlendirmek zorundayız. Şimdi buradaki şeyde, İstanbul'daki eylemde biraz felsefi olarak da yaklaşabilirsin. Bir insanın bedenini bu şekilde çırılçıplak göstermesi onun artık cezbelenmekten çıkıp tamın tamına taşkınlığın artık hat biçimini alması anlamına geliyor. Aynen alışveriş merkezlerindeki hani büyülü ortamlar vardı ya, böyle bizi ansal olarak, tensel olarak, geçici olarak büyüleyen ve biraz da bizi bazen ne diyelim içine çeken şey. Tam kurtulamıyorsunuz. Yani sizde bir şok etkisi yaratıyor. Yeterince bir sanatkar, ne diyelim, sanatçı ruhu yok. Halbuki hayatın sanat gibi dizayn edilmesi gerekiyor. Burada Dionysos'un e, içinde bulunan kodlar dahilinde biraz çerçevelenmediğini görüyorsunuz. Yani o bağlamda e, bir miktar buna eleştiri yöneltebilirim. Ama mini etek bağlamında bu eleştiri yöneltemiyorum. Çünkü mini etek mini etektir. Hani ona biçim veriyorsunuz yine.
Hocam karşı çıktığınız noktayı anlamadım ben. Yani bu eylem biçimine karşı çıktığınız nokta nedir tam olarak?
Neye? Hayır, e, söyledim ya sana. Anlayan var mı?
Taşkınlığın sanat formuna dönüşmemesi.
Yani orada bir aşırılığın rahatsız edici boyutu mu oluyor hocam?
Bedenin olduğu gibi olduğu gibi e, gösterilmesi. Olduğu gibi gösterilmesi ve ona biçim verilmemesi.
Hocam bununla ilgili bir şey sormak istiyorum. Mesela on yedinci yüzyıl Victoria döneminde Foucault cinselliğin tarihinde bahsediyor yine aynı şekilde iktidarın bedenler üzerinden nasıl üretildiği. Sizce mesela beden de bir mekan mıdır? Ya da
Ben onu başta derslerde söyledim. Bedenin kendisi en mikro mekandır dedim. En mikro mekandır dedim. Hatırlıyor musunuz? Ve diğer mekanlar bizim bedenimizin türevleridir. Yani bizim bedenimizin uzantılarıdır. Sonra onun teorisini kurarken dedim ki yapıntı mekanlar vardır. Bizim ürettiğimiz, biçim verdiğimiz mekanlar. Dedim ki ondan sonra ne dedim? Doğal dediğimiz mekanlar, insanın uğrak noktası yaptığı mekanlar vardır. Bunlar potansiyel anlamda mekandır demiştim. Potansiyel anlamda. Ee, biz oraya gittiğimizde onu edimselleştiririz. Orayı uğrak noktası yaptığımızda orayı edimselleştiririz demiştim. Beden, beden en mikro mekandır. Buna katılıyorum. Fakat e, bu Dionysos ve Apollon kısmını biraz okuduğunuzda e, bu meseleyi biraz daha kavrayabilirsiniz. Yani demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünümüzde de yapılır ya böyle bir tartışma. Porno mu, erotizm mi? Anlatabiliyor muyum? Pornoya karşı çıkılır genellikle. Sanatçılar, felsefeciler pek çok şey pornoya mesafelidir. Ama erotizme mesafeli değildir. Niye? Çünkü erotizm Apollon'la Dionysos arasındaki serbest dans faaliyetidir. Anlatabiliyor muyum? Serbest dans faaliyetidir. E, dolayısıyla sanatçı ruhla işlenmiş bir bedendir. Bu iyi oldu, bu cümle iyi oldu. Sanatçı ruhla işlenmiş bedene gönderme yapar. Diğeri ise e, nedir? E, Dionysos'un kendi başına taşıp gitmesi. E peki yani Apollon nerede? Apollon yok. Gidebileceği yere kadar gidiyor. Peki bunun getirdiği nokta ne? O zaman insanlaşma nasıl olur? İnsanlaşma macerası ancak sanat, yani ona bir estetik biçim vermekle olur. Burayı anlayabildiniz mi arkadaşlar? Burası önemli. Mesela şeyde Orta Çağ'da Orta Çağ'da biliyorsunuz beden üzerindeki pratikler vasıtasıyla e, politik iktidar mesajlarını verebiliyor. Yani beden bir tür damga gibi. E, ya da kilise Engiz, Engizisyon'undaki o sorgulama sahnelerini düşününüz. Beden üzerinde bütün işkence yöntemleri denenerek insanlara itiraf ettirilmeye çalışılır.
Ee, burada mesele onun suçlu ya da suçsuz olması değil. Oradan ses çıkmak zorundadır. Ben yaptım. Yani ben suçluyum mesajının çıkması gerekiyor. Ve bütün bunların hepsi de kayıt altına alınıyor. Kayıt altına alınıyor. Ya da mazos, mazos, mazoşizm ve sadizm kavramlarını biliyorsunuz. Ee, bunların farkı nedir? Mazoşizm ne demektir?
Kendine.
Kendi bedenine, kendi bedenine e, eziyet yapmak ya da işkence yaptırmayı seven kişidir. Fakat burada mesele şudur. Bizim acı diye gördüğümüzü o haz olarak algılıyor. Acıdan haz duyuyor. Acıdan haz duyuyor. Yani ters yüz etme var. Ters yüz etme pozisyonu. Sadizmde ise tam tersine acı çektirerek ondan zevk alma meselesi var. Bunların kullandıkları, bak burada dikkat edilmesi gereken husus aslında bunun bir evrensel bir şey olmadığı, bunun bunun e, genel olarak yorumlanabilecek, genelleştirilebilecek bir mesele olmadığı, tarihsel ve kültürel bağlama sahip olduğu. Tarihsel, kültürel ve mekansal bir bağlama sahip olduğu. Hangi bağlamda, hangi tarihte, hangi kontekste bu laf söyleniyor ya da bu eylem yapılıyor. Ona bakmanız gerekiyor. Burayı anlayabildiniz mi? Yani örneğin şu anda şu andaki dijital teknolojilerin gelişmişliği nedeniyle kadın bedeni ya da erkek bedeni her yerde bulunabiliyor, her yerde görülebiliyor. Yani bakışın nesnesinden kurtulamıyor. Dolayısıyla burada artık politiklikten söz edebiliyor musunuz? Pek söz edemiyorsunuz. Tam tersine sadece ve sadece hazzın bakışı altında bir bedenden söz edebiliyorsunuz. Peki aynı bedeni alın. altı yüz yıl önceye götürün, beş yüz yıl önceye götürün ve resmini yapıyorsunuz. Yani kilisenin egemen olduğu bir çağda bir kadın e, sere serpe uzanmış e, ve siz onun resmini yapıyorsunuz. İşte size politik beden. Çünkü içinde bulunduğunuz kodlarda o aykırıdır da ondan. Yani normatif kodlara aykırıdır. Siyasal kodlara aykırıdır. O nedenle politiktir. Bura, bura, bu, bu nokta önemli. Ee, bir de aynı zamanda onu estetize etme vardır. İşte biraz önce arada da konuştuk. Ee, siz onu resim haline getiriyorsunuz. Ee, ve bir miktar renk var orada. Renk. Renklendiriyorsunuz. Biçim veriyorsunuz. Bir de zihinsel işlemden geçiriyorsunuz. Çünkü fırça darbeleri biliyorsunuz zihinsel işlemdir. Siz ona bakış açısı sergiliyorsunuz.